Bizim ecdadımız bizim gururla söyleyebileceğimiz çok güzel atılımlar yapmış, fetihler yapmış. Şu anda fetih yapılamayacağına göre bizim yapacağımız en güzel şey o yapılan fetihleri korumak, onları muhafaza etmek olsa gerek. Yani elimizdeki mevcut kazanımlarımızı heba etmememiz lazım. Yani ne pahasına olursa olsun onları korumamız lazım. Ve bugün içinde elhamdülillah bunlar korunuyor diye düşünüyorum.
Fatih'in yolundan gideriz. Başka nereden gideceğiz biz? Başka yollara girmemize gerek yok ki. Değil mi?
Fatih'in aldığı eğitimleri düşünürsek günümüzde eğitim kurumlarının yeni fatihler yetiştirebilecek potansiyele gelmesi için elimizden gelen ne varsa onu yapmaya çalışmak olurdu.
Bu asrın fatihi ben olsaydım, eskiden fatihlerimiz toprak fethedermiş. Ben ne yapardım? Fethedilmiş topraklara sahip çıkmaya çalışırdım. Gelecek nesile temennim şudur ki, bulunduğu topraklara sahip çıksın. Hiçbir yabancı ülkeye toprak kaptırmayalım. Bizim yapmamız gereken gençler olarak toprağımıza sahip çıkmak ve kendimize teknoloji bakımından, silah savunma bakımından güçlendirmek, daha güçlü Türkiye olmak.